Bugünkü etkinliğimiz meclis simülasyonu şeklinde. Üniversitemizde bir ilk gerçekleşiyor ve neler yapılabileceğiyle ilgili aslında çok önemli bir örnek teşkil ediyor. Türkiye'de ve Ankara'da çeşitli üniversitelerde daha önce yapılan bir uygulama, meclis simülasyonu. Bizim Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler bölümümüzün öğrenci topluluğunun bir faaliyeti şeklinde ev sahipliğinin Başkent Üniversitesi olduğu yeni 2005 sezonu için bir uygulama. Burada öğrencilerimiz aslında meclis uygulamalarının, komisyon toplantılarının, grup toplantılarının, yasama sürecinin, tasarıların nasıl hazırlandığı ile ilgili, bu süreçlerin nasıl işlediği ile ilgili aslında kendileri pratik bir zeminde yaşama imkanı bulacaklar, deneyimleme imkanı bulacaklar bu süreci ve bilgisini aldıkları, teorik bilgisini aldıkları üniversitelerinde ve bizim üniversitemizde, bölümümüzde eğitimi aldıkları konuları aslında bu şekilde pratiğe yansıtacaklar ve daha sonra da belli konu başlıkları var. O konu başlıkları üzerinden geliştirdikleri yasaları kamuoyuyla da paylaşacaklar, öneri olarak paylaşacaklar. Bu şekilde bir çalışma 3 günlük. Bölümümüz siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler olduğu için ileriye yönelik aslında öğrencilerimizin de hem kendi ülkelerini yönetmeye talip hem de dünya yönetmeye talip aslında olmalarına dönük bir vizyon sahibi olmaları ön plana çıkıyor. Ve bu mesajdan ya da şiardan hareketle aslında bu çalışmayı yapıyorlar. Ve buradan hareketle kendi kariyerleriyle ilgili nerede olursa olsun, yani bu özel sektör, kamu ama özellikle tabii kamu bağlamında değerlendirdiğimizde çok faydasını görecekleri bir pratik olacak. Sonrasında da geliştirebilecekleri fikirlerin altyapısını aslında belki oluşturacaklar. Bir arada olmanın getirdiği üretkenlik, yaratıcılık aslında onları daha da verimli kılacak. Çünkü farklı üniversitelerden, farklı bölümlerden her ne kadar ağırlıklı olarak bu bölüm ve benzer bölüm olsa da öğrencilerimiz var. Mesela hukuk fakültelerinden gelenler de var. Dolayısıyla interdisipliner bir diyalog zemininde çok daha üretken ve yaratıcı bir şekilde ilginç fikirler belki göreceğiz 3 günün sonunda.